Pisagor teoremini kanıtlamak için sayılara veya süslü denklemlere ihtiyacınız yok. İhtiyacınız olan tek şey bir kağıt parçası. Teoremi kanıtlamak için zaten bir sürü yol var ama insanlar sürekli yenilerini icat ediyorlar. Ben size en sevdiğim metodu, yani kendi metodumu göstereceğim. Sadece diyagramlara bakmak yerine kağıtları katlayacağız. Öncelikle bir kareye ihtiyacımız var. Bir dikdörtgene nazik bir şekilde sorarsanız belki kare olmayı kabul edebilir. Birinci adım. Karenizi ortadan ikiye katlayın, sonra tekrar ikiye, sonra da köşegenden tekrar ikiye. Kat yerlerinin keskin olmasına gerek yok. İkinci adımda karenin simetrilerini kullanacağız, o kadar. Ama siz yine de titiz olun. Üçgenin açık uçlarının olduğu tarafa paralel bir kat yapın. İstediğiniz yerden katlayabilirsiniz. Burada dik üçgeninizin ne kadar uzun ve dik veya kısa ve büyük olduğuna siz karar veriyorsunuz. Tüm katları geri açtığınızda karenizin içinde bir kare daha olduğunu göreceksiniz. Bu katları biraz daha keskinleştirin ve şimdi kenarlara eşit uzaklıkta 4 çizginiz olmalı. Bakalım buradan kaç tane özdeş dik üçgen yapabileceğiz. Üçüncü adım. Bu noktadan bu noktaya katlayın. Aslında dikdörtgenin köşegenini almış oluyoruz. Böylece ilk dik üçgenimizi tamamladık. Bununla aynı şekle ve aynı alana sahip. Üçgenimizin kenarlarını küçük kenar, büyük kenar ve hipotenüs olarak isimlendirelim. 90 derece döndürelim ve diğer üçgeni katlayalım. Bunu da tabii ki ilki gibi yapalım. Sonraki iki kenar için de aynısını tekrar edelim. Orijinal kağıdımızdan 4 tane üçgeni çıkarttığımızda bize bu güzel kare kalıyor. Peki bu kağıdın alanı ne kadar? Karenin kenarları aslında bu üçgenlerden herhangi birinin hipotenüsüne eşit. Yani alan aslında hipotenüsün karesi oluyor. Dördüncü adım. Katladıklarınızı açın ve bu sefer katlamak için öncekilerden farklı 4 üçgen seçin. Kısa kenardan yırtın ve bu iki üçgeni geri katlayın. Sonra da buradan iki tane katlayın. Hangi 4 üçgeni çıkarırsanız çıkarın, katlanmamış alandan 4 üçgeni çıkardığınızda alan aynı olmalı. Şimdi bakalım elimizde ne var? Bunu iki kareye bölebiliriz. Bunun kenarları üçgenin kısa kenarı, bunun kenarları da üçgenin uzun kenarı kadar. Yani bu demek oluyor ki ikisinin toplam alanı küçük kenarın karesi artı büyük kenarın karesi. Bu da buranın alanına eşit olmak zorunda. Yani hipotenüsün karesine. Eğer üçgenin kenarlarına daha soyut isimler verseydiniz, örneğin A, B ve C, elinizdeki kağıda baktığınızda A kare artı B kare eşittir C kare olurdu. Kısaca tekrar edelim. Başlamadan önce kare şeklinde bir kağıt bulun. Adım 1. 3 kere 2'ye katlayın. Adım 2. İstediğiniz bir yerden kenarlara paralel katlayın ve kat izini keskinleştirin. Adım 3. Karenin çevresinde 4 dik üçgen katlayın.
Kalan alanın hipotenüsün karesi olduğunu fark edeceksiniz. Adım 4. Katları açın ve kısa yerden yırtın. Sonra farklı dört dik üçgen katlayın. Kalan alanın bir kenarın karesi artı diğer kenarın karesi olduğunu göreceksiniz. İşte hepsi bu. Tabii ki matematikçiler isyankardır ve kendileri kanıtlamadıkları sürece başkalarının söylediği şeylere inanmazlar. Yani ben size şunun gibi şeyler söylersem inanmayın. Bu bir kare. Kendinizi ikna edebileceğiniz ve inandırabileceğiniz yollar düşünün. Dıştaki bu üçgenlerin nasıl göründüğünün bir önemi yok. Çünkü sonuçta bu hep bir kare olacaktır. Bir eşkenar dörtgen, paralel kenar ya da yunus falan değil. Ya da belki bir yunustur ve bunu sadece siz biliyorsunuzdur. O zaman da bir yunusun ne olduğunu tanımlamanız ve de bunun o tanıma uyduğunu gösterebilmeniz gerekir.